Evet arkadaşlar. Bura Ahpunus köyü, Bayburt Çamlıkoz. Ve dün çok aşırı derecede yağmur yağdı. Ortalık sırılsıklam olmuş. Buralarda bizim köyün bahçeleri. Bahçelerde fasulye, patates, bir evin ne ihtiyacı varsa hepsi yetişiyor. Herkes küçük bir alan ekiyor yani kendi ihtiyacına göre. Buralar bazen çok tehlikeli oluyor. Özellikle de akşamları. Genelde ayıların geldiği bölgeler ve bu sene pek gelmedi. Neden diyeceksiniz? Bu sene meyvelerde yaz başı bir don olayı oldu. Bütün çiçekleri döktü, dondurdu. O yüzden bu sene meyvelerde hiç yok. Ondan sonra yazın zaten kuraklık oldu. Kuraklıktan dolayı ot, samanda da sıkıntı var. O yüzden millet dışarıdan otunu samanını aldı. Buralar yeşil yer. Yeşil yani. Güzel yerler. Bizim köy İspir yolu üzerinde. Bizim köy Bayburt arası kırk kilometre. Yollar gördüğünüz gibi çok ıslak. Gece aşırı derecede bir yağmur yağdı. Mevsimler değişti. Ne zaman ne ara yağmur yağacağını bilemiyoruz. O yüzden tedbirimizi önceden alamıyoruz. Çoğu kişinin ot, saman bayırda, tarlada çürüdü. Sonumuzu Allah hayretsin. Bu bizim köyden geçen Çoruh Nehri, bizim köyün hemen yanı başından geçiyor.
Genelde yaz kış hiç kurumadan akar. Yazın tabi biraz daha azalır ama kurumaz. Balık tutulur, tatlı su balığı. Rafting sporu yapılır. Genelde turistler rafting için gelir bu nehre. Tabi piknik için gelenler de var buralara. Nehir kıyısı genelde yeşil olur. Evet, burada bizim köye İspir yoluna giderken sağdan bizim köye gidiyor. Evet. Burada köyümüze yakın bir bahçe. Burada da patates türü, bir evin ne ihtiyacı varsa herkes azar azar evin ihtiyacını görmek için ekiyor, dikiyor, faydalanıyor. Köy hayatı insanların stresini artmak için yazın geldikleri yerlerdir. Bizim bu taraflar, yani Bayburt civarı genelde genelde yazlıkçıların çok geldiği bölgeler. Yazın Bayburt'un nüfusu üçe katlanır bundan dolayı. İnsanlar büyük şehirlerden haliyle sıkılıyorlar. O yüzden buraları tercih ediyorlar. Buralarda stres atıp kendi bahçesi varsa ekiyorlar. Kendi yiyeceklerini, konservelerini, sebzelerini, meyvelerini topluyorlar. Kışın kaldıkları yere, yaşadıkları yere geri dönüyorlar. Tabii gönül ister ki Kışın da kalsınlar ama onların tercihi. Onların da orada bir yaşam alanı, yaşam şekli var. Tabi yazın gelmeleri de güzel. Yazın buralar cıvıl cıvıl olur. Köyde herkes, dışarıdan gelenler yazlık ev yapmaya başladılar. O da buraların yazın daha kalabalık olmasını sağlıyor. Bunlar köye yakın bahçeler. Evet, bu köy mezarlığı. Köy mezarlığı çok eskidir. Yani bayağı bir bayağı bir tarihi vardır. Yani çoğu mezar zaten kaybolmuştur. Eski olduğundan unutulmuş gitmişler çoğu. O yüzden mezarlık öyle boş olduğuna bakmayın. Her taraf dolu. Buralar fasulye. Kuru fasulye tabii. Ayrıca bizim Bayburt'ta bizim köyün fasulyesi, Ahbunus fasulyesi, yeni ismi Çamlıkoz meşhurdur. Yani bizim Bayburt'ta meşhurdur. Buranın fasulyesi Gümüşhane, şey, Kelkit, Bayburt Kelkit veya İspir fasulyesi olarak geçer. Genelde bizim köyün fasulyesi, kendi memleketim olduğu için değil, hakikaten İspir fasulyesinden de iyidir yani. Bir yiyen bir daha ister. Tabii çok böyle aşırı kimse ekmiyor. Herkes kendi ihtiyacını karşılamak için ekiyor. Fazlasını da işte komşuya, sağa sola, yakına üç beş hediyelik veyahut kalanını da çok az bir miktarını da satıyorlar. Genelde fazla ekilmiyor. Ekilse tabii çok büyük gelir sağlanır. Ama millet genelde kolay kaçıyor. Biraz iş zor olduğundan, işi, işçiliği zor olduğundan millet biraz tembelliğe kaçıyor. Neyse, bu kadar.